Düşüncelerimizi ıslah edelim kardeşler. İradelerimizi ıslah edelim. Şöyle bir kendinize sorun. Madem Allah kötülüğü istemeyenlere cenneti verecek, ben gün içerisinde ne istiyorum? Yani işimde çalışırken, evimde otururken, yolda yürürken ben ne düşünüyorum? Ne düşünün biliyor musunuz kardeşler? Yapmasanız bile geceleyin kalkıp Allah'ın huzurunda kıyama durup namaz kıldığınızı düşünün. Yapmasanız bile bir köşede oturup gözyaşları içerisinde Allah'ı zikrettiğinizi düşünün. Yapmasanız bile Allah'ın dini için savaşıp Allah'ın düşmanlarına zarar verdiğinizi düşünün. Yapamasanız bile malınızın olduğunu ve bu malla Allah yolunda infak ettiğinizi düşünün. Yoksa bile hayatınızda bir ilim meclisinde, bir alimin dizinin dibinde oturup ilmi talep ettiğinizi, Allah'ın dinini öğrendiğinizi ve insanlara öğrettiğinizi düşünün. Yapamasanız bile insanlara iyilik yaptığınızı, insanların yüzünü güldürdüğünüzü, yetimleri memnun ettiğinizi düşünün. Hayır düşünün. Hayır düşünün ki Allah Azze ve Celle düşüncelerinizdeki hayırları amellerinize hayır olarak yansıtsın. Ama insan boş şeyler düşünürse ya da günah içerikli şeyler düşünürse onun amelleri de sözleri de boş olacaktır. Veya amelleri de sözleri de günah olacaktır. Bugün maalesef ama maalesef İnsanoğlunun büyük sorunlarından bir tanesi şeytan bu işi bildiği için insanoğlunu düşünce dünyasından yakalıyor şeytan. Dikkat edin, şöyle kendinizi bir göz önüne alın. Kendinizi bir muayene edin. Göreceksiniz ki gün içinde düşündüğünüz şeylerin yüzde doksan dokuzu boş şeylerdir. Ya size hiçbir faydası yoktur ya da masiyettir, günahtır. Kıyamet gününde sizi utandıracak bir şeydir. Şeytan ne yapıyor kardeşlerim? Düşünceden asla uzaklaşamayacağını bildiği kulun aklına sürekli ona faydası olmayan ya da masiyet olan düşünceleri onun zihnine atıyor. İnsan işte burada duracak kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Taşlanmış ve kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım diyecek. Ve kul rabbi a'uzu bike min hemezati'ş şeyatin ve a'uzu bike rabbi en yahdurun. De ki Rabbim şeytanın bana dokunmasından ya da benim yanımda hazır bulunmasından sana sığınırım. Enbiya suresindeki, estağfurullah, Mü'minun suresindeki bu duayı sürekli bir şekilde yapacak ve diyecek ki ya Rabbi kalpler senin elindedir. Düşüncelerimi ıslah etmemi, senin razı olacağın şeyleri düşünüp hayal etmemi bana müyesser kıl Allah'ım diyecek. Allah Azze ve Celle'den isteyecek. Biz Düşünce dünyamızı ıslah etmek için bir çaba gösterirsek inşallah Rabbimize karşı hüsnü zannımız odur ki Allah Azze ve Celle de bizim amellerimizi ıslah edecektir. Onun için yani düşüncenin ve iradenin önemini göstermek için Allah Azze ve Celle bize dedi ki onlar yeryüzünde bozgunculuk yapmayı ve yeryüzünde büyüklük yapmayı istemezler dedi.